Aa gı. Aa, hoş geldiniz. A, toba olsun sevinivermişin özlediydim. Geç kı, Fatmam karşımı geç bakayım bir. Agı bu kızlar senin torunlar değil mi? Aa yavrum. Hepsi birbirinden güzel ha maşallah. Hoş geldiniz yavrum, hoş geldiniz. Siz var ya öteki odaları gidin. Bizi kafanız almaz yavrum. Biz böyle yaşlıyız galiba. Koca karılar kafanızı almaz. Hadi gidin bakayım. Gidin öteki odalara. Aa benim sessiz Fatmam. Senin gal yarenliği top olsun bek özüleyivermişsin. Ben sana anlatıveren gal. Geçenlerde başıma ne geldi? Böyle bir canım dayfaldı galiba Fatmacığım. Böyle bayılıverecek gibi oldum. Son döndüm kendime. Agah bir dedim. Sen genç misin dedim. Apostol dedim kendi kendime konuşuyorsun gali. Sen dedim bir doktor git dedim. Namazımı kıldıydım da geldiğinizde Fatmacığım tesbih çekiyordum. Tesbihimi tamamlayıveren gal. Ben hem yarenliğimi ederim hem tesbihimi yetiştiririm. Sonra hastanenin yolunu tuttum gali. Böyle topallayı topallayı dinleni dinleni gali kışla tutmaya netçen hastaneyi vardım. Sonra doktor oturup duru. Deze dedi neyin var dedi. Şikayetin ne dedi. Ben de dedim doktor bey dedim geçenlerde böyle bayılıverecek gibi oldum dedim. Canım dayfaldı dedim. Sonra bir muayene etti gali Fatmacığım. İşte gali kolum elledi, bacağım elledi, oram elledi, buram elledi, kıçım elledi. Biliyorsun doktoru yağ merhem yok. Ondan sonra doktor böyle gençten güzel bir herif maşallah. Sonra Fatmacığım senin dedi deze bir kanını alalım dedi. Tamam doktorcum dedim. Elini düştüm ne edersen dedim. Sonra kanımı aldılar gali. Şöyle kahatlar geldi doktora. Bakıyor, bana bakıyor, kahatları bakıyor. Dedi Deze dedi sen dedi şeker var dedi Fatmacığım. Dedim aa sevinvermişsin. A dedim pek iyi doktor bey şeker iyidir dedim. Ben çok şeker yerim dedim. Gençliğimden bari şeker çok yerim dedim. Öyle değil Deze dedi. Bu şeker hastalık dedi. Ondan sonra dinleyiyorsun gali. Bundan keri dedi, Deze dedi, şeker yemeyeceksin dedi. Yağ yemeyeceksin, tuz yemeyeceksin, et yemeyeceksin, göt yemeyeceksin dedi. Aa toba olsun. Fatmacığım ben et yemeyeceksin, göt yemeyeceksin, şeker yemeyeceksin, ne bok yiyeceksin ki? Aa ağzın sıçan. Ne edeceksin ki ben böyle yaşayıptı galiba Fatmacığım. Ondan sonra Bir de dizlem aklıma geldi Fatmam. Dedim doktorcum dedim, ben dedim oturdum mu kalkmıyor dedim, bacaklarım tutmuyor dedim. Deze dedi kireçleme olmuştur dedi, yaşlılıktan dedi. Ondan sonra dedim yavrum dedim doktora, benim dedim bu dizler dedim kireci kim sokacak içini dedim, nereden kireci olacak dizlemdi dedim. Öyle değil Deze dedi, bu da bir hastalık dedi, yaşlanmışın gali dedi. E tabi olsun biliyorum ben de gali, tabii yaşlandım. Sonra gali yazdı çizdi ilaçları verdi benim elime. Evi geldim gali Fatmacığım. Evet bir ağlayasım geldi top olsun. Bir böyle zorumu gitti Fatmam. Dedim aga abi dedim kendime. Bundan sonra dedim şeker yemeyeceksin, yağ yemeyeceksin, et yemeyeceksin, göt yemeyeceksin gali. Ne bok yiyeceksen ye dedim. İşte dedim yaşlanmışsın dedim. Öyle Fatmacığım bir ayağımız çukurdu gali. Gençlik gitti, puşluk gitti gali. Öyle işte Fatmam bunlar başımı geldi.